Belediye diğer dernek ve vakıflarla ilgili gerçekleştireceği ortak hizmet projeleri için kimin iznini almak zorunda? Meclis, vali, İçişleri, mahallin en büyük mülki idare amiri, izin almasına gerek yok. Cevap ne diyorduk? Dernek ve vakıflarla ilgili bakanlık işin içine girmiyor. Mülki idare amiri devreye giriyor. Bütün kararlar biliyorsun kendi içinde meclis. Ama büyük işlerde İçişleri Bakanı değil mi? Dernek ve vakıflar oldu mu İçişleri Mülki İdare Amiri. Kent konseyinde oluşturulan görüşler nerede ve ne zaman gündeme alınarak değerlendirilir? Encümenin ilk toplantısında, 2. Valilik bir ay içinde, valilikte bir ay içinde, 3. Belediye meclisinin ilk toplantısında, 4. İlgili komisyonlarda derhal, 5. Değerlendirilmesi zorunlu değildir. Cevap: Belediye meclisinin ilk toplantısında kent konseyi tavsiye niteliğinde görüş ve diyelim ki karar bildirir. Bu görüşler meclisin ilk toplantısında karara bağlanır. Yani kent konseyinin kararları bağlayıcı değildir. Kamuya ait eğitim kurumları, yurtlar, okul pansiyonları ve hastanelerden belediye tarafından aşağıdaki bedellerden hangisi talep edilebilir? Cevabı doğrudan söyleyeyim. Abonelik ücreti, bağlantı bedeli, güvence bedeli, katılma payı, hiçbir şey talep edilmez. Normalde biliyorsun, misal sen de ev eğer kiraladıysan ve benzeri şeylerde su, elektrik, güvence bedeli ödenir. Ama kamuya ait eğitim kurumları, yurtlar, okul, pansiyon, hastane, bunlar zaten devlete ait. Kaçırsa ne olacak yani diyelim parayı? Abonelik, açma, kapama, bağlantı, teminat, güvence bedeli, katılma payı ve benzeri adı altında hiçbir şey talep edilmiyor. E-Belediye bilgi sistemini kurmaya, işletmeye, bu sistemle ilgili politikaları belirlemeye hangi bakanlıklar müştereken yapar? İçişleri artı ulaştırma, İçişleri artı çevre, sanayi artı ticaret, adalet artı hazine, sadece İçişleri. Cevap E-Belediye, İçişleri artı çevre olduğunu umarım biliyorsun müştereken. Belediyenin mali işlemler dışında kalan diğer idari işlemleri hukuka uygunluk ve idarenin bütünlüğü açısından hangi bakanlık tarafından denetlenir? Mali dışı. Adalet, Hazine, Çevre, İçişleri, Sayıştay. Cevap İçişleri Bakanı tarafından denetlenir. Mali işlemler dışında. Görevden uzaklaştırma kararı verilen bir belediye organı veya üyesi hakkında karar ne sıklıkla gözden geçirilir? Her ay, 2 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir karar kesindir, gözden geçirilmez.
Cevap: görevden uzaklaştırma 2 ayda bir periyodik olarak gözden geçirilir. Kamu yararı yoksa kaldırılır. Belediye meclisi üye tam sayısının en az 4'te 3 çoğunluğunun kararı ile ve valinin görüşü üzerine beldenin adını değiştirme yetkisi hangi makama ait? 4'te 3'ü de sorabilirler. Valiyi de. Kim değiştirir onu da. Kim değiştirir? Cumhurbaşkanı, TBMM, İçişleri Bakanı, YSK, Çevre Şehircilik. Cevap İçişleri Bakanı. Dikkat. 1. Meclisin 4'te 3'ü gerekiyor. 2. Valinin görüşü gerekiyor. 3. Evet. İçişleri onayı gerekiyor. Çevre Şehircilik değil. 4. Resmi gazetede yayımlanıyor bu. Unutma. Belde adı değişti. Belediyenin de adı değişir dolayısıyla. Belediye başkanı tarafından hazırlanan bütçe tasarısı hangi tarihten önce encümene sunulur? Ağustos'tan önce, Eylül'den önce, Ekim'den önce, Kasım'dan önce, mali yılbaşından önce. Cevap encümen E ile başlıyordu. İl özelde de durum aynı. Burada da encümen E ile başlıyor. Eylül başından önce encümene sunulur. Belediye başkanı tarafından. Yani encümene sunulması Eylül başı öncesindedir. Belediye encümeni bütçe tasarısını inceleyerek görüşüyle birlikte meclise ne zaman sunar? Şimdi başkan Eylül'den önce encümene sundu. Encümen ne zaman sunar? Eylül ayı sonunda, Ekim ayı sonunda, Kasım ayının birinci gününden önce, Aralık ayının birinci gününden önce, yılbaşından önce. Cevap Kasım 1'den önce o da meclise sunuyor. Her yıl bütçesinin kesin hesabı belediye başkanı tarafından hesap döneminin bitiminden sonra hangi ay içinde encümene sunulur? Kesin hesap. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Şubat. Cevap Nisan ayında. Kesin hesap cetvelinin hazırlanması, sunulması başkana ait zaten biliyorsun. Her yıl yapılıyor bu. Kesin hesap başkan tarafından Nisan ayında encümene sunuluyor. Kesin hesap belediye meclisi hangi ayda bunu karara bağlar peki? Nisan'da encümene sundu. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Mart. Cevap meclis Mayıs ayında yapar bunu. M ile başlıyor, Mayıs M ile başlıyor. Meclis de M ile, Mayıs da M ile. Belediyenin gelecek yıllara yaygın hizmet yüklenmelerine süresi en fazla ne kadar olabilir? 3 yılı geçemez, 5 yılı geçemez. Belediye meclisinin görev süresini geçemez. İlk mahalli idareler genel seçimlerini izleyen 6. ayın sonunu geçemez. 10 yılı geçemez. Cevap: İlk mahalli idareler genel seçimlerini izleyen 6. ayın sonunu geçmemek üzere belirleniyor bu. Belediye ve bağlı kuruluşlarının en son kesinleşmiş bütçe gelirlerinin yeniden değerleme oranıyla arttırılan miktarının yılı içinde toplam %10'u geçen iç borçlanmayı yapabilmesi için meclis üye tam sayısının salt çoğunluğunun kararı hangi makamın onayı gerekir?
Ne diyorduk? %10'dan aşağı meclis tek başına yetiyordu. %10'dan sonra üye tam sayısının salt çoğunluğu meclis artı İçişleri, Hazine, Cumhurbaşkanı, Vali, Çevre. Hangisi? Çevre. İl özelde nasıldı? Yine aynı. %10'dan aşağısı, %10 ve aşağısı meclis tek başına, 10 ve sonrası üye tam sayısının salt çoğunluğu artı İçişleriydi orada. Burada çevre şehircilik. Kentsel dönüşüm gelişim proje alanı minimum ve maksimum kaç sınırlar içinde yapılır? Minimum 1, maksimum 100. Minimum 5, maksimum 500 hektar. Minimum 10, maksimum 1000 hektar. Bir sınırlama yoktur. En az 50 hektar. Cevap kentsel dönüşüm minimum 5, maksimum 500 hektar arasında ve meclisin yaptığına ayrıca dikkat et. Belediyenin kendisine ait bir taşınmazı asli görev ve hizmetlerinde kullanılmak üzere diğer kamu kurum kuruluşlarına en fazla kaç yıl süreyle tahsis edebiliyor? Tahsis bak 10, 15, 25, 30, 49 daha önce çözmüştük. Tahsis 25 yılı geçmemek üzere yapılıyor. Cadde, sokak, meydan gibi yerlere ad verilmesine ilişkin kararların yürürlüğe girmesi için hangi makamın onayı? Biliyorsun ad verme bunlar neyleydi? Üye tam sayısının salt çoğunluğu. Peki değiştirme kaçtı? Üye tam sayısının 3'te 2'siydi. Onay makamı kimdi? Belediye başkanı, vali, mülki idare amiri, İçişleri Bakanı, herhangi bir onay yok. Cevap mülki idare amirinin onayıyla yürürlüğe girer. İdari vesayet bu. Belediye başkanının katılamadığı toplantılarda encümene kim başkanlık eder? En yaşlı üye encümenin. 2. Mali Hizmet Birimi Amiri. 3. Meclisten seçilen en yaşlısı. 4. Belediye başkanının görevlendireceği başkan yardımcısı veya encümen üyesi. 5. Toplantı yapılmaz. Cevap evet. Belediye başkanının görevlendireceği yardımcı veya görevlendireceği encümen üyelerinden biri. Bak yardımcı herkesin aklına gelir ama encümen de olabiliyor. Belediye başkanı yeter ki belirlesin. Peki il özelde encümen vali katılmazsa kim oluyordu? Genel sekreter dediysen aferin. Büyükşehir'de encümen başkan yoksa kimdi? Orada da genel sekreter. Ama burada yardımcı veya encümen üyesi oluyor belediyede. Belediye encümeni oylamasında eşit oy olursa ne olur? Gizli oy da ayrı. Eşit oy oldu. Her zaman ne olur? Başkanın bulunduğu taraf ağırlık sayılır. Dolayısıyla burada da valinin bulunduğu taraf ağırlık sayılır. Peki gizli oylamalarda eşitlik çıksa ne olur? Kural olarak oylar tekrarlanılır. Çünkü başkanın nereye verdiğini bilmiyoruz. Peki tekrar eşit olursa ne olur? Başkan tarafından kura çekilir bu sefer gizli oylamalarda. Encümene havale edilen işler en fazla ne kadar sürede karara bağlanmalı?
Kaç hafta? Bunlar ne kadar sıklıkla toplanıyor? Haftada bir. O zaman haftada bir de iş bitirmek zorundalar. Belediye başkanı mahalli idareler genel seçimlerinden itibaren kaç ay içinde stratejik planı hazırlayıp meclise sunmalı? 3, 6, 9, 12. İlk bütçeden önce. Cevap: Belediye başkanı mahalli idare genel seçimlerinden itibaren 6 ay içinde stratejik planı hazırlayıp meclise sunmalı. İl özelde durum nasıldı? Vali 6 ay içinde hazırlayıp sunuyordu. Vali. Hangisinde belediye başkanlığı kendiliğinden sona ermez? Ölüm, istifa bunlar kesin eriyor. Görev süresi bitti, bu da eriyor değil mi? Seçilme yeterliliğini kaybetti. Bak bu İçişleri Bakanı'nın başvurusu Danıştay'ın kararıyla sona erer. Ölüm ve istifa da kendi bitiyor. Görev süresi dolsa da bitiyor. Ama seçilme yeterliliği İçişleri Bakanı başvurusu Danıştay kararı. Belediye başkanlığının herhangi bir nedenle boşalması durumunda vali tarafından belediye meclisinin kaç günde toplanması sağlanır? Bundan önce birkaç soru soralım. Başkanlık boşaldı. Kalıcı boşaldıysa ne seçiyorduk? Başkan seçiyorduk. Geçici boşaldıysa ne seçiyorduk? Başkan vekili seçiyorduk. Peki bunlara başkanlık makamı boşaldı. Kim bunları toparlıyordu? Vali. Kaç günde topluyordu? Soru o işte. 5, 7, 10, 15, 30. Cevap 10 günde toplanmasını sağlıyordu. Peki bunlar kaç gün içinde başkan veya vekil seçebiliyordu? Evet. 15 gün dediysen aferin. Peki 15 günde seçmeselerdi ne oluyordu? Meclis feshediliyordu. Terör veya terör örgütlerine yardım ve yataklık suçları sebebiyle görevden uzaklaştırılan veya tutuklanan belediye meclis üyesinin istifa etmesi halinde ne olur? Görevden uzaklaştırılmış terörden dolayı gurur yapıyor, istifa ettiğini söylüyor. Ne olur peki? Evet, yerine görevlendirme yapılmasına ilişkin hükümler uygulanır. Yani o istifa kabul edilir. Gözün yaşına bakılmaz. Çok boş bir ayrıntıymış. Aşağıdaki durumlardan hangisinde görevden uzaklaştırılan belediye başkanı hakkında görevde uzaklaştırma kaldırılır? Hakkında iddianame düzenlenmesi. 2. Ağır ceza mahkemesinde yargılanmaya başlanması. 3. Kovuşturma açılmaması. 4. Görevden düşürülmeyi gerektiren bir suçla mahkum olması. 5. Yurt dışına çıkış yasağı konulması. Cevap: kovuşturma açılmıyorsa demek ki masumdur. Uzaklaştırma kaldırılır. Son soru bu videonun. Belediye ve bağlı kuruluşlarının norm, kadro, ilke ve standartları hangi kurumlar tarafından müştereken belirlenir?
İçişleri artı hazine. 2. Çevre artı personel prensip. 3. İçişleri artı strateji bütçe. 4. Sadece çevre. 5. Türkiye Belediyeler Birliği ve Devlet Personel Başkanlığı. Defalarca söyledik. Büyükşehir'de de, il özelde de, burada da. Bu iş iki kişi tarafından yapılır. Belediyelerde çevre artı personel prensip, Cumhurbaşkanı personel prensip. İl özelde İçişleri artı personel prensip olduğunu unutma.